Bir zamanlar hareketli bir mahallenin ortasında yer alan, rengarenk çiçeklerle bezeli yemyeşil bir topluluk bahçesi vardı. Bu bahçe, mahalle sakinlerinin dinlenip vakit geçirdiği, çocukların neşeyle koşuşturduğu bir yerdi. 8 yaşındaki Berat ve 9 yaşındaki Ecrin, yaklaşan mahalle pikniği için bahçenin en unutulmuş, biraz dağınık köşesini temizleme görevini üstlendiler. Köşede birikmiş kurumuş yapraklar, küçük dallar ve birkaç unutulmuş kağıt parçası vardı. İlk başta gözleri korksa da Ecrin, "Sorumluluk demek zoru görünce kaçmamak demektir," dedi gülümseyerek. Berat da, "O zaman azimle işe koyulalım," diye ekledi. İkisi ellerine aldıkları küçük tırmık ve küreklerle sabırla çalışmaya başladılar. Bir saat içinde o dağınık köşe pırıl pırıl olmuş, hatta yeni ekilen fideler için yer açılmıştı. Berat ve Ecrin temizledikleri alana bakıp içlerinin ferahladığını hissettiler. Bu küçük başarı onlara azmin ve sorumluluğun ne kadar büyük farklar yaratabileceğini gösterdi. Mahalle pikniğinde herkesin rahatça oturabileceği tertemiz bir köşe yaratmışlardı.